Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle domates soslu kıymalı makarna yapacağız. İyi seyirler. Önce makarnamızı hazırlayalım. Kaynayan suyumuzun içine iki tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Ardından makarnamızı ekleyelim. Ben fiyonk makarna kullandım. Siz istediğiniz makarnayı kullanabilirsiniz. Makarnamızı pişirdik. Makarnamızın suyunu süzdükten sonra iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim ki makarnalar birbirine yapışmasın. Karıştıralım. Ondan sonra sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Sosumuz için gerekli olan malzemeler: iki tane orta boy rendelenmiş domates, iki tane küçük soğan, e, isterseniz bir büyük soğan da kullanabilirsiniz. Bir diş küçük sarımsak, iki üç yaprak reyhan, iki tane biber, bir çorba kaşığı salça, yüz yüz elli gram kadar kıyma, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, isteğinize bağlı olarak tuz. Biberlerimizi de ince ince doğrayalım. Biberimizin içine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave edelim. Doğradığımız iki küçük soğanımızı ilave edelim. Ve biberimizi ilave edelim. Bir küçük diş sarımsağı da ilave edelim. Soğanımız hafif pembeleştikten sonra kıymamızı ilave edelim. Kıymamızın rengi dönene kadar karıştıralım. Bu arada da makarnamızı ara ara karıştıralım ki makarnalar birbirine yapışmasın. Kıymamızın rengi döndükten sonra iki rendelenmiş domatesimiz vardı. Onu ekleyelim. Bir yemek kaşığı salçamız vardı. Onu ekleyelim. Bir tatlı kaşığı pul, pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber ve isteğinize bağlı olarak tuz ekleyin.
Orta hararette beş on dakika kadar daha kaynatalım. Ondan sonra sosumuz servise hazır. İndirmeye yakın iki üç yaprak kadar fesleğenimiz vardı. Reyhan da deniyor. Ee, onu da ekledikten sonra ocağımızın altını artık kapatabiliriz. Makarnamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.